Şey, biz sinemaya gireceğiz de. Tamam, girebilirsiniz. Ben ama herkes sırayla giriyor, unutmayın. Sıramız var. En arkadaki giriyor önce. Tamam. Girmeden ben yemek olarak ne alsam? Ben bir şey almayacağım. Sinemaya gireyim. Girdim. Acaba nereye otursam? Ben buraya oturacağım. En yukarıya. Tamam, ben buradayım. Şimdi sıra bende. Uf, ben buradaki yiyeceklere pek güvenmiyorum. Bozuk falan çıkar. O yüzden ben direktmen sinemaya gireyim en iyisi. Girdim. Şimdi ben nereye otursam? Ben buraya oturacağım. Ben burada çok iyiyim. Şimdi diğerleri. Of, hemencecik ya, sıra gelmiyor kimseye ya. Zor zor bana geldi. Çok sıkıldım zaten. Ne alsam ne alsam ne alsam. Ben bunu aldım. Peynir. Peynir çok güzel. Neyse, gireyim ben. Hadi ben gireyim. Geldim. Şimdi ben... Aa, buraya yiyecekler koyuluyormuş. Buraya yiyecekler koyuluyormuş. Tamam, ben onu elimde tutmayacağım sinema başlayana kadar. Ben nereye... Ay, ben nereye otursam ki? Ben de bari şuraya oturayım. Tamam. Oturdum. Sıra bende. Ben ne alsam ne alsam ne alsam ne varmış. Ben kahve alacağım. Kahve. Kahve miydi benim? Giriyorum. Söylemeye gerek yok. Yiyecek koyma yerine kahvemi koydum. Ve en öne oturuyorum. Sıra bozuldu, sıra bozuldu, sıramız bozuldu. Artık ikili ikili gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben